Hayatta birçok insan büyük hayallerle yola çıkar. Eline kazmasını alır. Bir kuyu kazmaya başlar. Bir metre kazar, yorulur. Olmuyor der, vazgeçer. Sonra başka bir yerde yeni bir kuyuya başlar. Yine bir metre, sonuç hiçbirinden su çıkmaz. Oysa kuyudan su almak için önce su çıkma ihtimali olan yeri bulmak ve toprağın altına derinlemesine inmek gerekir. Sabırla, ısrarla, inançla. Çünkü su hep derindedir. Vazgeçtiğinde aslında başarısız olduğun için değil, biraz daha ilerleseydin başarıya ulaşacağın halde sabrını kaybettiğin için kaybedersin. Başarı yarıda bırakmayanların ödülüdür. Sen ne kadar çok kuyuya başlarsan başla. Eğer hepsini yarıda bırakıyorsan susuz kalmaya mahkumsun. O yüzden önemli olan tek şey denemek değil, başladığın işi sonuna kadar götürmek, tek bir kuyuda su çıkana kadar inatla devam etmektir. Unutma, su her zaman aşağıdadır. Biraz daha kazarsan, biraz daha sabredersen sonunda sana hayat verecek kaynağa ulaşırsın. Yeter ki yarıda bırakma. Yeter ki toprağın altında seni bekleyen suyun varlığına olan inancını kaybetme. Devam et. Çünkü senin kuyunda mutlaka su var.